Herkese merhaba, ben Semih. Düşünsenize, hiç bilmediğiniz devasa bir eve bebek bakıcılığı yapmak için gittiniz ve bir takım paranormal olaylar yaşanmaya başladı. Ne yapardınız? Az sonra bu konuyla alakalı sizlere dehşet verici bir olayı anlatacağım. Bunun gibi ve daha farklı içeriklerin daha sık gelmesini isterseniz ve bana destek olmak isterseniz videomu beğenip abone olmanız fazlasıyla yeterli. Bu arada dostlarım, sizlerin desteğiyle birlikte YouTube katıl butonum ve süper teşekkür butonum açıldı. İsterseniz bu butonlara tıklayarak da bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda benim diğer podcastlerime ve farklı bir kanalda yayınlamış olduğumuz komedi kategorisindeki Aynen Podcast'e açıklamadaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hadi şimdi hep birlikte şu olaya bir göz atalım. Yaklaşık 6 aydır sadece bebek bakıcılığı yapıyorum. Para kazanmanın kolay bir yoluydu ve benim herhangi bir gerçek, uygulanabilir beceriye sahip olmamı gerektirmiyordu. İlk başta yavaş ilerliyordu. Ama birkaç ay önce kasabamın zengin kesimlerinden genç bir çift, cuma gecesi benden iki çocuğuna bakmamı istemesiyle büyük ikramiyeyi kazandım. Benimkinin 5 katı büyüklüğü bir evde son derece iyi huylu çocuklara 3 saat boyunca bakmam için bana 200 acayip dolar ödediler. Bu harikaydı. Genç çift aynı zamanda iyi bir iş çıkardığımı da düşünmüş olmalı. Çünkü bu zengin mahallede siz içki içip eğlenmek için dışarı çıkabilmeniz için çocuklarınıza göz kulak olmaya hazır olan hoş genç kadın hakkındaki söylentiler hızla yayıldı. Ve bu mahallenin eyaletimizin en zengin mahallelerinden biri olduğunu söylerken abartmıyorum. Orada yaşayan insanların çoğu uzun süredir varlıklı ailelerden gelen genç çiftlerdir. Bazen birkaç saatliğine bebek bakıcılığı yapıp birkaç yüz dolar kazanıyorum. Diğer zamanlarda ebeveynler bir değişiklik olsun diye çocuklarından uzak kalabilmek için onlar giderken benim de geceyi burada geçirmemi ve bir otel odası tutmamı istiyorlar. İşte ben büyük paraları buradan kazanıyorum. Birkaç gün önce bir karı koca bana mesaj atıp geceyi malikanelerinde kalıp 7 yaşındaki küçük kızlarına göz kulak olup olamayacağımı sordu. Ve ben de tahmin edersiniz ki memnuniyetle kabul ettim. Keşke, keşke ne için geldiğimi bilseydim. Nihayet gün geldiğinde hırpalanmış cipimi zengin mahallenin kenarına sürdüm. Ve daha önce hiç fark etmediğim bu özel araba yoluna ilerledim. Çünkü giriş şehrin tüm kuzey yakasını çevreleyen ağaçların arasında gizlenmişti. Sonunda evin dik görünüşlü alanına girene kadar bu dik dolambaçlı araba yolundan 10 dakika boyunca sürdüm. Bebek bakıcılığı yapacaktım. Bebek bakıcılığı yaptığım tüm evler arasında bu şimdiye kadar gördüğüm en muhteşem evdi. Koyu kahverengi tuğlalarla kaplı, etrafını saran ormanla mükemmel bir şekilde uyum sağlayan devasa Victoria tarzı bir konaktı. Arabamdan indim ve ön verandaya doğru ilerledim. Ve bu devasa ahşap kapıyı çaldım.
Birkaç saniye sonra 30'lu yaşlarının ortasında güzel bir kadın cevap verdi ve kendisini Bayan Collins olarak tanıttı. Kocasını aşağı çağırdı ve kısa bir süre sonra yine 30'lu yaşlarda son derece yakışıklı bir adam kollarında sevimli bir küçük kızla büyük merdivenlerden aşağı indi. Çift ayrılma konusunda çok endişeli görünüyordu ve her ikisi de muhteşem insanlar olmasına rağmen tüm güzelliklerin altında 7 yaşındaki çocuklarına yetişmek zorunda kalmakta son derece yorgun ve bitkin olduklarını söyleyebilirim. Bütün geceyi kendilerine ayıracakları için çok heyecanlı oldukları belliydi ve oradan olabildiğince çabuk çıkmak için sabırsızlanıyorlardı. Ancak Bay ve Bayan Collins ayrılmadan önce Bayan Collins bana birkaç parça kağıt verdi ve gece boyunca uyumam için birkaç talimat yazdığını söyledi. Talimatlarına uymanın ne kadar önemli olduğunu bana vurguladı ve ben de onlara bakacağıma dair güvence verdim. Pahalı Mercedesleriyle garaj yolundan aşağı inen genç ve güzel çifte el salladım ve kapıyı arkamdan kapattılar. Kağıtları katlayıp arka cebime tıktıktan sonra onlara daha sonra bakacağım dedim kendi kendime. Ah, bunu yapmakla ne kadar büyük bir aptallık ettim. Bay ve Bayan Collins'in kızı Samantha çok hoş, genç bir kızdı ve bana hemen ısındı. Ve sonraki birkaç saati oyun oynayarak ve televizyon izleyerek geçirdik. Teen Titans Go'nun 5. bölümünü bitirdikten sonra saatin geç olduğunu fark ettim ve Samantha'ya yatma saatinin kaç olduğunu sordum. Bayan Collins'in talimatlarını hatırladığımda bana cevap vermeden omuz silkti. Katlanmış kağıt parçalarını çıkardım ve hızlıca inceledim. Samantha'nın akşam 8'den önce yatakta olması gerekiyor yazısını gördüm. Saate baktığımda saatin neredeyse akşam 7:45 olduğunu gördüm. Aa, şu anda uyku vaktin gelmiş gibi görünüyor. Samantha'yı kanepeden kaldırayım da onu hazırlayabileyim dedim. Dişlerini fırçaladı ve ben de onu Kaliforniya kral boy yatağına yatırdım. Ona iyi geceler diledim ve odasından çıkıyordum ki o beni olduğum yerde durduran bir şey söyledi. Gitmeden önce kapıyı kilitlemeyi unutma, dedi. Yürümeyi bıraktım ve şaşkınlıkla ona doğru döndüm. Ne demek kapıyı kilitlemeyi unutma? Neden kapını kilitlemem gerekiyor? Diye sordum. Ya gece yarısı tuvalete gitmek zorunda kalırsan? Bana masumca baktı ve tekrar omuz silkti. Bilmiyorum ama annem ben uyumadan önce daima kapımı kilitler. Bunu beni ve kendini korumak için yaptığını söylüyor. Uyuduktan sonra ne olduğunu hatırlamıyorum ama annem geceleri her zaman odamdan çıkmaya çalıştığımı söylüyor ki bu da kötü bir şey.
Şaşkınlıkla ona baktım. Ne diyeceğimi bilmiyordum. Annem bana uyuman için talimatlar bırakacağını söylemişti ve kapımı kilitlemek de bunlardan biri, dedi. Tamam Samantha, kapını kilitleyeceğim. İyi geceler tatlım, diye kekeledim. Bana kocaman gülümsedi ve yatağına uzandı. Kapısını kapattım ve kapı çevresine birinin onu dışarıdan kilitlemesine izin verecek bir mandalın delinmiş olduğunu fark ettim. Mandalı kapattım ve Bayan Collins'in talimatlarının geri kalanını okuyabilmek için aşağı indim. Kağıt parçalarını ilk gördüğümde bunların sadece Samantha'nın izlemesine izin verilmeyen programları veya oyun tarzı şeylerin talimatları olduğu izlenimine kapıldım. Onları okumaya başladıktan sonra yanıldığımı anladım. Tamamen. Ve kesinlikle yanılmıştım. Merhaba Annie. Geceyi burada geçirmeyi ve Samantha'ya bizim için bakıcılık yapmayı kabul ettiğin için çok mutluyum. O tam bir melek ve ikinizin de çok iyi anlaşacağınıza eminim. Evimizin eski ve korkutucu görünebileceğini biliyorum. Ama endişelenmeyin. Çünkü bazı basit talimatları takip ettiğiniz sürece başınıza kötü bir şey gelmeyecek. Öncelikle Samantha'nın saat 20.00'dan önce odasındaki yatağında ve kapısı kilitli olması gerekiyor. Akşam 20.00'dan sonra yatak odasının kapısını açmayın. Tekrar ediyorum. Saat 20.00'dan sonra Samantha'nın yatak odasının kapısını açmayın. Pek çok farklı yoldan sizi kapıyı açmaya ikna etmeye çalışacaktır. Siz teslim olana kadar ağlayacak, çığlık atacak ve sizi tehdit edecektir. Ancak onu dinlemeyin. Kapı kapalı olduğu sürece sana zarar veremez. 2. 8.30 ile akşam 21.30 arası ışıklar açık olarak oturma odasında kalmadığınızdan emin olun. Gecenin bu saatinde Samantha'nın odasından veya evin diğer yerlerinden tırmalama ve hırlama sesleri duyabilirsiniz. Oturma odasında kaldığınız sürece bu sesler endişelenecek bir şey değildir. Zaman geçirmek için biraz televizyon izleyin. Seçebileceğiniz bir sürü filmimiz var. 3. Saat 9.30'dan sonra evin karanlık bölgesine girmeyin. Kazara kendinizi tuzağa düşürmemek için saat 9.30'dan önce mümkün olduğu kadar çok ışığı açmanızı tavsiye ederim. Zaman zaman evin karanlık bölgelerinde saklanan şeyleri görmeye başlayabilir, hatta bazen sizinle konuşmaya bile çalışabilirler. Onları görmezden gelin. Sonunda onlar da sizi görmezden gelecektir. Ayrıca arada bir karanlığın içinde size bakan bir çift sarı kedi gözü gibi bir şey de görebilirsiniz. Onlara 30 saniyeden fazla sakın bakmayın.
4. Saat 10 civarında alt kattaki bodrumda dolaşan birkaç kişi varmış gibi gelmeye başlayabilir. Endişelenmeyin. Çünkü bodrumdan uzak durduğunuz sürece size ulaşamazlar. Bunun pek mümkün görünmediğini biliyorum ancak bu sıralarda bodruma inmek için karşı konulamaz bir istek hissetmeye başlayacaksınız. Böyle bir durumda mutfağa gidin ve bir bardak soğuk süt için. Bu genellikle işe yarar. Dürtü büyük olasılıkla yaklaşık 10 dakika sonra geçecektir. Ancak 10 dakika sonra hala aynı dürtüye sahipseniz ve bodruma yürümekten kendinizi alıkoyamayacağınızı düşünüyorsanız ya beni ya da Bay Collins'i arayın. Ve biz sana ne yapacağını söyleriz. 5. Saat 10.30 olduğunda üst kattaki koridorda ileri geri koşan bir şeyler duymaya başlayacaksınız. Bu süre zarfında evin birinci katında kalın. Samantha için endişelenme. Tabii kapısını önceden kilitlediğin sürece. Samantha ona ulaşamayacaktır. Merdivenlerden indiğini duymaya başlayacaksınız. Kendinizi birinci kattaki banyoya ışıklar açık şekilde kilitleyin. Banyo kapısını defalarca çalacak ve sizi banyo kapısını açmanız için kandırmak amacıyla anneniz veya babanız gibi size yakın bir kimliğe bürünmeye çalışacak. Ve sizi uyarmalıyım ki bunda gerçekten çok iyi. Size ne derse desin ve sesi her kime benzerse benzesin kapıyı açmayın. 5 dakika sonra gitmesi gerekiyor. Kapıyı açmadan önce orada olmadığından emin olmak için kapının altını kontrol edin. 6. Şimdi bundan sonraki kısım oldukça önemli. Gece üst kattaki misafir odamızda uyuyacaksınız. Yatmadan önce yatak odanızın kapısının önüne üzerinde bir parça çiğ biftek bulunan bir tabak, çiğ bifteği buzdolabımızdan bulabilirsiniz ve tabağın yanına da bir bardak süt bırakmayı unutmayın. Bir parça kağıda kırmızı mürekkeple Parkant Mihi yazıp çiğ etin bulunduğu tabağa bırakın. Ayrıca gecenin bir noktasında uyandığınızda odanızın köşesinde bir şeyin durduğunu fark edebilirsiniz. Lütfen mümkün olduğunca ona bakmaktan kaçının. Kendi kendine mırıldandığını duymazdan gelin. Ve hepsi bu. Ayrıca kötü bir şey olmadığından emin olmak için gece boyunca uymanız gereken birkaç genel kural daha vardır. Kural 1. Gecenin herhangi bir anında ev telefonu çalarsa ne kadar uzun süre veya ne kadar yüksek sesle çalarsa çalsın telefona cevap vermeyin. Sizinle konuşmamız gerekirse Bay Collins ve ben cep telefonunuzu arayacağız.
Kural 2. Gecenin herhangi bir anında omzunuza bir şeyin dokunduğunu hissedebilirsiniz. Arkanıza sakın bakmayın. Ve tekrar hareket etmeden önce en az 30 saniye bekleyin. Kural 3. Saat 8'den sonra et yemeyin. Bunu ciddi bir tehdit olarak görebilir ve büyük olasılıkla size saldıracaklar. Tekrar teşekkürler Eni. Herhangi bir sorun yaşarsanız veya sorularınız olursa gecenin herhangi bir anında beni veya kocamı arayabilirsiniz. Bizi ararsanız ve çok kalın sesli bir adam cevap verirse telefonu hemen kapatın ve bizi tekrar aramayı deneyin. Önemli not. Gece boyunca evin içinde bir yerde bir köpeğin sızlandığını duyabilirsiniz. Bizim bir köpeğimiz yok. O yüzden onu aramaya gitmeyin. Kendimi neye bulaştırdığımın farkında değildim. Şu anda saat 20:31. Bunu yazarken hırıltı sesleri çoktan başladı. Sanki lanetli evin her odasından geliyorlarmış gibi geliyor. Samantha'nın birkaç dakika önce çığlıklarının en kötü kısmı olacağını düşünmüştüm ama şimdi onun boğuk homurtularını yukarıdan duyabiliyorum. Ve bunun daha kötü olduğuna sizi temin ederim. Bu çok daha kötü şeyler olmaya başladı. Video ve olay hakkındaki görüşlerinizi veya önerilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizler de bana ait olan Paranormal Hikayeler TR isimli Reddit sayfamda başınızdan geçen korkunç, paranormal veya kurgusal korku hikayelerinizi paylaşabilirsiniz. Belki de bir sonraki videoda senin hikayeni seslendiriyor olurum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmanız ve videomu beğenmeniz fazlasıyla yeterli. Bir sonraki görüşmemize dek kendinize çok dikkat edin.